altı Mayıs tarihinde H S B C yatırımdan Medikal Park hissesi için hedef fiyat güncellemesi geldi. H S B C Yatırım Medikal Park hisseleri için M L P Sağlık için beş yüz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı üç yüz yirmi beş lira elli kuruş. Buna göre beş yüz liralık hedef fiyat yüzde elli üç nokta altmış birlik bir potansiyel prime işaret ediyor. Medikal Park son bir haftada yüzde üçe yakın kayıpta, son bir ayda yüzde beş nokta kırk iki değer kazandı. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze altı Mayıs'a kadar yüzde on beşe yakın bir kayıp var. Son altı ayda da yüzde ikiye yakın bir kayıp var hisse fiyatında. Son bir yılda ise yüzde yirmiye yakın bir değer artışı var ama son beş yılda gerçekten ciddi kazandırdı. Medikal Park hisseleri yüzde bin sekiz yüz yedi nokta kırk dörtlük bir değer artışı var Medikal Park hisselerinde son beş yılda ve altı Mayıs tarihinde de H S B C yatırımdan beş yüz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geldi.